Selamun aleyküm reis.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Yunan'ın vaziyeti nasıl?
Hekimbaşı taburcu olmalarında herhangi bir mani olmadığını söyledi.
Sen de peşlerine takılmamızı istemedin deyiyor. Bu vakit biz de şifaneyi terk ettik reis.
Seyyareden de bir haber yok.
Reis, kimdir bunlar? İn midir, cin midir?
Bilemedim. Lakin her kim iseler bizi epey iyi bilirler. Topları çalan hain paşayı bulmak için yola çıktık. Yolda bir Fransız gemisine saldırtarak bizi oyuna getirdiler. Kendimizi aklamak için payitahta hünkârımızın huzuruna çıktık. Geldiğimizde kereste meselesi yüzünden Kemankeş Paşa'yı karşımızda bulduk.
Biz Kemankeş Paşa'yı tertibin içinde bilirken ne olduysa Kemankeş Paşa içerideyken oldu.
Topların yükleneceği gemiye çıktığımızda adamlarla çarpıştık. Mahir savaşçılardı. Lakin Ayas Paşa topları düşmanın gemisine yükletmeyi başardı.
Ayas Paşa'ya hesap sormak için konağına gittiğimizde de Luna ile Luzatto'yu yakaladık.
Seyyarenin de kaçırıldığını öğrendik.
Reislerim, evvela hem kardeşimi hem de topların yüklü olduğu kayıp gemiyi bulacağız.
Ayas Paşa'dan payitahta girmesi için izin istedikleri gemi.
İşte ipin ucunu o gemide bulacağım. Aydın, Seyit Ali, Yareli, siz denizde ava çıkacaksınız. Hem kayıp gemiyi arayın hem de gelecek olan gemiyi takip alın. Derviş Baba, senden ricam şehirde seyyarenin izini sür. Gören, bilen, duyan var mı? Bir bak bakalım. Ben de hünkârımızın huzuruna çıkacağım. Kemankeş Paşa'yı dışarı çıkartmak lazım gelir. Haydi. Ben Kemankeş Paşa'nın suçsuz olduğuna inanmaktayım hünkârım.
Kemankeş Paşa'nın suçsuz olduğuna şahitlik edip Ayas Paşa'dan şüphelendiğini mi söylersin?
İzleri sürdüğümüzde karşımıza çıkan Ayas Paşa'dır. Lakin karşımızdaki her kim ise hem siyaseti hem de tertibi iyi bilmekte hünkârım.
Bütün yollar Ayas Paşa'ya çıkmış olsa da bir kumpasa düşmüş olabilir.
Benden ne istersin Hayreddin Reis?
Ayas Paşa'nın Fransız gemisi için verdiği emri ifa etmek münasip olacaktır. Kemankeş Paşa'nın da zindandan çıkartılması adil olacaktır hünkârım.
Vazifen ağır. Zarar ailene kadar değdi. Bu seni öfkenin kör kuyusuna atmasın. Öfkene de, nefsine de hakim ol Hayreddin. Öfke ve nefsin buyrukları şeytandadır. Eğer ki onlara paye verirsen, adaletin terazisini sallarsın. O vakit doğru karar veremezsin.